Sokak röportajlarına hoş geldiniz.
Toplu taşıma araçlarında deodorant kullanmayan ve kötü kokan insanlara bir şey söyleyecek olsanız ne söylersiniz?
Söyleyecek olsanız.
Söyleyin bakalım ne söyleyeceksiniz. Söyleyin.
Hadi izleyelim.
Hadi izleyelim.
Otobüste, metroda, toplu taşıma araçlarında deodorant kullanmayanlar, hepinizin canı cehenneme. Gidin ve lanet olası deodorantı alın artık.
Yani çok iğrenç kokuyor. Bence deodorantlar beleş olmalı. Dünyayı deodorantlar yönetsin.
Vallahi Zincirlikuyu mezarlığı var, bizi uğraştırmasınlar oraya. Bir zahmet kendileri gömülsün.
Allah sizi alsın.
Abicim bak mesela ben deodorant kullanıyorum. Gömleğimin altı falan hiç koltuk altı olmuyor. Deodorant kullanmayanlar hep ter kokuyor. Yani leş gibi bir koku var yani. İğreniyorum yani, midem bulanıyor. Mesela demirden falan tutuyorlar. Koltuk altları kokusu falan geliyor yani. Sıkıntı, midesini bulandırıyor insanın.
Bir gece ajdarla uyusunlar derim yani en fazla, ne yapayım yani.
Sen de kullanmıyorsun ki.
Avrat ben parfümü sıkıyorum ama koltuk altıma. O kadar zenginiz ki kokulu peçeteyle bir taraflarımızı istiyoruz. Düşün artık.
Allah aynı kokuyu onlara çektirsin diyorum. Çok büyük zulüm bence yani.
Genelde içimden küfür ediyorum. Çok çünkü rahatsızlık veriyorlar, hani kokuyorlar. Kullanmalarını tavsiye ederim. Deodorantlar ucuzlayabilir.
Sizi kınıyorum. <laughs> Gerçekten kınıyoruz.
Ya aslında ben kullananlara bir şey diyeceğim. Yani sıkıyorsan çok sıkma yani. Boku çıkıyor çünkü, anlatabiliyor muyum hani? Ya kullanmıyorsan da çevrendekilere düşünmesini tavsiye ederim yani.
Vallahi normalde bizim çevremiz kokuyor ki. Zaten metroda gidince kapalı alan olduğundan dolayı yaz ayları hele çok kötü bir koku oluyor. Ha fazla deodorant süren de o da aşırı bir koku yapıyor. Kokular karışınca ortaya kökü bu koku salgıladığı kesin yani hissediyoruz. Kullansan bir dert, kullanmasan bir dert. Kemal Sunal diyor ya, ben buraya ne çıktım? Ben niye çıkardılar hesabı? Hani kullanırsan da aslında iyi olur ama böyle abartılı bir şekilde deodorant kullananlar var. Ağır bir koku. O da rahatsız ediyor. Astım hastası olanlara, nefes darlığı hastası olanlara dokanıyor koku. Astımı iyice tetikliyor. Bunu da düşünmek gerekir.
Valla deodorant 5 liraya. Pahalı bir şey değil yani, alabilirsiniz arkadaşlar ki insanlar rahatsız olmasın, kokudan ölmesinler yani. Bir de orada böyle Eymir Gölü gibi bir şey oluşuyor, manzara oluşuyor. Hiç hoş bir görüntü değil yani arkadaşlar, lütfen.
Koltuk altında hayvan mı kesin, ne yaptın derim.
Bazen yüzüm yapışacak gibi oluyor yani. Yüzümü eritiyorlar. Asit yağmuruna maruz kalıyor gibi hissediyorum. Gerçekten itici bir durum.
Yani kollarını havaya kaldırmasınlar, bizim için yeterli.
Abi yıkansınlar ya. Otobüsü kokutuyorlar, böyle şey olur mu? 200 kişi biniyor, adamlar nefes alamıyor ya.
<laughs> Bir şey diyemiyorum. Kulaklarım kör oluyor.
Deodorant boşuna icat edilmedi. Kullanın lütfen.
Toplu taşıma araçlarını hiç kullanmıyorum. Arabamız var bizim.
Bu ülkenin deodorant kullanmayan insanlardan daha büyük problemleri var arkadaşlar.
Deodorant değil de rolon kullansınlar. Rolon daha iyi. Ama önce duş alıp sonra kullansınlar. Ama kullansınlar ne olur.
Sizi yargılamıyorum ama <laughs> burnumun direği sızlıyor. Ne olur ben alacağım. 9 lira bir şey yani.
Deodorant 10 lirayken bunu bize yapmayın.
Parası yoktur, deodorant alamıyordur. Onlara da bir şey demek istemeyiz yani, ne olacak? Normal insanlar onlar da.
Hepsini çok seviyorum ya. Doğal insanlar. Ya koksunlar, ya beni rahatsız etmez.
Parası olmayan alamaz. Bunlara mesela devlet bedava dağıtmış olsa kimsenin böyle bir ihtiyacı kalmaz yani. Böyle bir sıkıntı da olmaz bence.
Saygıyla karşılıyorum. Belki güzel temizleniyorlardır. Deodorant aynı zamanda havayı kirletiyor. Bir gaz sonuçta. Bazı deodorantlar da leş gibi kokuyor yani. Güzel temizlendikten sonra, kokmadıktan sonra bir sıkıntı yok.
Valla kimi insan hani kullanmasına gerek kalmaz ama kullanması gerek olan insanların hepsinin kullanması gerekiyor. Toplu taşıma kullanıyoruz sonuçta. Toplu yerlerde geziyoruz ve o ter kokusu çok sinir bozucu.
Yani temiz olmalarını. Her deodorant süren de temiz değil tabii bu arada.
Ya suya ve sabuna dokunsun. İlla deodorant gerekmiyor zaten. Sonuç olarak toplum içinde temiz olmak lazım. Bu saygının gerektirdiği bir kural.
<laughs> Lütfen kişisel bakımlarınızı yapın. Su ve sabuna inanın.
Kendinize bakın. Bizim için değil. Kendiniz önemlisiniz. Kendi sağlığınızı düşünsünler.
Bence yaptığınız insanlık ayıbı ya. Gerçekten. O ne abi öyle? Bir de böyle falan tutunuyorsun ya oralara bu falan yani. Var mı abi şey?
Ben hepsine şunu diyorum. İnşallah kendi kokunuzu duyabilecek bir hale gelirsiniz ki etrafa verdiğiniz zararın farkına varırsınız.
Ya da inşallah sizden daha kötü kokan birisi yanınıza gelir, kollarını havaya kaldırır, altına kalırsınız.
Onu suçlayıp geçecek ki kendi kokusunun sorumluluğunu almasın.
Ama anlasın en azından yani.
Lütfen kendi kokunuzun farkına varın.
Çok basit ya, fıs fıs bitti. Lütfen herkes,
Neyse, umarız bu videoda size çok rahatsızlık vermemişizdir.
evet. Özellikle bu <laughs> videoyu izleyen herkes ne olur deodorant kullanın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.